Merhaba sevgili boğalar ve boğa burcu meraklıları. iki bin yirmi beş yılı Boğa burcu için sabır, istikrar ve başarıyla dolu bir dönem olacak. Bu yıl finansal kazançlardan derin ilişkiler kurmaya kadar birçok alanda sizi destekleyen güçlü etkiler söz konusu. Hadi gelin iki bin yirmi beşin detaylarına birlikte bakalım. iki bin yirmi beş Boğa burçları için kariyer alanında sağlam adımlar atma yılı olacak. Özellikle yılın ikinci çeyreğinde projelerinizde başarıya ulaşabilirsiniz. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız, yenilikçi fikirlerinizle fark yaratabilirsiniz. Boğa burcunun sabırlı yapısı, uzun vadeli hedeflere ulaşmanızda büyük bir avantaj sağlayacak. Yalnız riskli iş girişimlerinden uzak durmanız tavsiye ediliyor. Aşk hayatınızda iki bin yirmi beş yılı derin ve kalıcı bağlar kurabileceğiniz bir dönem. İlişkilerde güven arayışı ön planda olacak. Partnerinizle güçlü bir uyum yakalayabilir ve ilişkinizi bir sonraki seviyeye taşıyabilirsiniz. Bekar boğalar içinse yılın ortalarında yeni bir ilişki ihtimali gündeme gelebilir. Ancak aceleci kararlar almaktan kaçının. Finansal anlamda boğalar için oldukça olumlu bir yıl. Maddi güvenliğinizi artıracak fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle yılın başlarında gelir kaynaklarınızı artırabileceğiniz iş fırsatları doğabilir. Ancak bütçe yönetiminde temkinli davranmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli olacak. Sağlık açısından iki bin yirmi beş kendinize özen göstermeniz gereken bir yıl. Boğa burçları fiziksel olarak dayanıklı olsa da zihinsel ve duygusal dengeyi korumak çok önemli. Doğa yürüyüşleri, yoga veya meditasyon gibi aktivitelerle kendinizi rahatlatabilirsiniz. Ayrıca yeme alışkanlıklarınızı düzenlemek için bu yıl harika bir zaman. Uranüs, Boğa burcunda hareket etmeye devam ederken hayatınıza yenilikler ve değişim rüzgarları getirebilir. Bu yıl sizi konfor alanınızdan çıkaracak ve yeni fırsatlarla karşılaştıracak etkiler altında olabilirsiniz. Bu değişimlere direnmek yerine uyum sağlamaya çalışmalısınız.
iki bin yirmi beş, sevgili boğalar için finansal kazanç, kariyer başarısı ve duygusal derinlik yılı olacak. Sabırlı yapınızla bu yılın zorluklarını kolaylıkla aşabilir ve uzun vadeli başarılar elde edebilirsiniz. Unutmayın, her adımınızı planlı bir şekilde atmak sizi istediğiniz hedefe ulaştıracak. Sevgili boğa burçları, iki bin yirmi beş sizin yılınız olabilir. Kendinize ve hedeflerinize inanmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki burç yorumunda görüşmek üzere.